Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Mirak. Şimdi arkadaşlar gerçek hayattaki halimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi benim PKXD'de kullandığım kombin bu arkadaşlar. Dur dur dur. Bu. Bu yok ya, bu arkadaşlar. Bu benim PKXD'de kullandığım kombin. Şöyle. Arkadaşlar ama gerçek hayattaki halimi yapıyorum şimdi. Ben şöyle bir yüz. Jacqueline'in paketindeki yüz arkadaşlar. Ben normal. Aslında benim gözlerim yeşildir arkadaşlar. Yeşille mavi karışımıdır. Ama burada ben makyaj yapmadığım için <laughs> böyle. Ama burada daha güzel yüzler de var. Da ben böyle köpek gibi gezmem arkadaşlar. Dilim dışarıda falan. <laughs> Gezemem yani. Neyse. Şimdi saç olarak hep at kuyruğu ya da bunu kullanırım. Ama da bu aralar çok açık kullandığım için arkadaşlar bir senedir açık kullanıyorum aralıksız. O yüzden bu. Şimdi üst olarak ben şöyle şeyler giyerim daha çok. Arkadaşlar bir dakika. Seçeceğim. Burada da benim tarzım bir şey yok ya. Dur kız, yürüyüşü değiştirelim. Normal yapalım. <laughs> Üst olarak arkadaşlar ya şunu giyerim aslında da işte. Böyle göbek açık giymiyorum <laughs> arkadaşlar ben. Üstüm böyle sade renklerdedir ama bunu da bilemiyorum ya. Şu anda üstümde pembe bir pijama var arkadaşlar. Çünkü gece yani. Saat yani arkadaşlar 9 olmuş saat. Oha 11 olmuş. 9 diyorum. 11 arkadaşlar. O yüzden şimdilik bu. Etek çok fazla giymiyorum. Ama ara sıra giymişliğim var yani. Giyerim ara sıra. Ben daha çok şort giyiyorum arkadaşlar. Bu ama üstüme hiç uymadı. Arkadaşlar ben böyle şeyler de giyerim aslında. Ama şu anlık bu. Ya da dur bu. Bu. <laughs> Bu. Ya da ya ben <clears throat> ya yeşil giyerim. Yeşil giyerim yani gerçek hayatta. Evet, altı da seçtik. Taç takmam hiçbir şekilde arkadaşlar. Zorlasanız da takmam ben tacımı. Tacı. Küpe falan takmıyorum. Benim kulağım delik değil arkadaşlar. 10 yaşındayım zaten. Söylemiştim tablet tanıtımı videomda. Böyle bir ayakkabı giyerim.
Gözlük takmıyorum. Maskem yok. Çanta sadece okula giderken. Neyse. Evet arkadaşlar, bu benim gerçek hayattaki halim. Şu anda video kaç dakika oldu bakalım. 3. Bence izlersiniz. Arkadaşlar bu benim gerçek hayattaki halim. <laughs> Halim. Ama saç şöyle de olabilir arkadaşlar. Ya bu saç olur. Ya böyle bir saç olur. Ya da bu böyle bir saç olur. Ya da bu arkadaşlar. Benim saçım çünkü çok uzundu. Yani nasıl diyeyim ki? Bir dakika. Saç bulacağım. Şu anda bunu dur. Benim saçım bu arkadaşlar. Bu benim saçım. Benim saçım aslında şunun uzunluğundaydı. Bunun uzunluğu... O, abartma. <laughs> Abartma biraz. Benim saçım bunun uzunluğundaydı. Ama biz kestirdik ve bunun uzunluğunda yaptık arkadaşlar. Neyse. Üstümü değiştireceğim ama. Böyle bir üst yapamam yani. Bu olabilir. Bir de ya ben şöyle şeyler de giyerim aslında ya. Ya böyle şeyler giyerim arkadaşlar. Benim bu. Altımı da seçeyim. Etek giymem dediğim gibi ama bu güzel olur. Ay kötü olurmuş ya. Paralara gitmeyeceğim hiç. Yok arkadaşlar bu. Evet. Dur kot. Evet ben kot giyerim. Üstüme de şöyle şeyler giyerim genellikle. Arkadaşlar buldum ben buldum. Böyle şeyler giymem. Şöyle. Dur bu buldum. Bu veya bu. Ama daha sade giyiyorum o yüzden bu. Arkadaşlar bu benim gerçek hayattaki halim. <coughs> Arkadaşlar bu arada birazcık boğazım öksürüyorum yani boğazımda hiçbir şey yok da birazcık öksürüyorum. Şu anda saat tam 11 olmuş yani tam değil de 3 dakika var. Bu benim gerçek hayattaki halim arkadaşlar. Bu şekilde işte. Şimdi de PKXD'deki halimi yapacağım. Ama bu sefer değişik yapacağım. Bunu giyerim şimdi. PKXD'de kendi de karakterimi tasarlıyorsam. Allah <laughs> yanlışlıkla girdim. Bu güzel olabilir. Bu da güzel olabilir. Ama bir dakika bir şeye bakacağım. Dur sadece etek sadece. Yap. Neyse. Böyle olabilir. Tap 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 tap. Böyle olabilir. Olamaz.
PKXD'deki halim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Du, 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 du. Arkadaşlar bunu giyiyorum. <laughs> Bebek gibi konuşmacalar. <laughs> PKXD'deki hadim. Hadim. Haddini bildirdim. <laughs> Çok komik ya, değil mi? <laughs> Ay. Paten falan arkadaşlar ben gerçek hayatta <coughs> asla süremiyorum. <coughs> Bu. Yeah yeah yeah. I be be be. Bu yürüyüşü çok seviyorum. <laughs> Daha iyi de oldu. Don't you me like you want you, but don't let my you know. Birini kaydedeceğim çünkü çok güzel oldu. Şirinler hangileri? Hepsi çok şirin. Hepsi şirin, şirin olduğu için bunu kaydediyorum. Bitti bu kadar. Arkadaşlar sırf para kazanmak için bu erkek yüzünü aldım. Evet arkadaşlar, sizce gerçek hayattaki halime benziyor mu PKX'deki halim? Lütfen yorumlara. Şöyle bir inceleyin. Wow, wow, wow. Evet arkadaşlar. Hey, param çok az kalmış. Allah. Nasıl geldi? Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Takipçilerim falan mı? Ama ben özel dünyadaydım. Ya değilmişim ya. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bebişler. Bu arada arkadaşlar yeni iki tane abonem varmış. Onlara çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın bebişler. Yani arkadaşlarım. <laughs>